Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adım para uygulamasını göstereceğim size arkadaşlar. Ee, kendisi güzel bir uygulama, bayağı güzel bir uygulama ve bunun size hilesini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir hilesi var ve bayağı da kazandırıyor gerçekten. Yani şimdi uygulamanın ilk olarak size şeyini göstereyim. Ana mantığını göstereyim. Ee, arkadaşlar adım attıkça para kazanıyorsunuz. Bakın toplam adımım on bir bin şey yapamıyorum bile. O yüzden şey yani uygulama bayağı güzel bir uygulama. Şimdi bizim burada bir para miktarımız var. Adım adımımızı dönüştürüp adım para yapıyoruz ve buradaki şeyleri alabiliyoruz. Mesela P U B G Mobile, altmış U C, otuz yedi adım para falan, Valorant, Trendyol falan, yani bütün her şey var burada. Ee, şimdi ben bunu sizin hilesini göstereceğim size arkadaşlar. Çok etkili ve güzel bir şekilde. Ee, yalnız şöyle bir detay vereyim size. Bazıları bunu söylememiş video çekenlerin çoğu, izledim hepsini. Ee, mesela arkadaşlar adım parada günlük en fazla yirmi bin adım dönüştürebiliyorsunuz. Yani tutup da yüz bin adım dönüştüremiyorsunuz günde. Öyle bir şey var. Bakın hatta burada da yazıyor. Bir dakika. Nerede o? Burada bir yerde yazıyordu öyle bir şey. Ee, gösteririm size. Burada bir yerde yazıyordu. Şu an bulamadım. Neyse. Şimdi uygulamanın size şeyinden göstereyim. İzle ve ödül al, ödül al var. Bunlar genellikle yine kazandırıyor ama şey falan oluyor. Şimdi burada arkadaşını davet etten benim davet kodum var. İsterseniz bunu girebilirsiniz. Yorumlara da sabitlerim. Girerseniz size baya güzel ödüller veriyor. Adım para falan veriyor. Ayarladım ben bunu. Güzel bir size şey veriyor. Davet koduma girerseniz burada giriyor. Gördüğünüz gibi. Baya bir şey veriyor. Adım para veriyor size. Gördüğünüz bakın yalan yok dedi. on bir bin üç yüz beş gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı size göstereyim. Arkadaşlar şimdi e, Google Play'e giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Google Play'e girdikten sonra buraya Defit yazıyorsunuz. Defit yazınca ilk çıkan yani bu çıkıyor. Buna giriyor, aç'a tıklıyorsunuz. Buraları ben sansürlerim Gmail'ini falan. Burada oturumunuzu açıyorsunuz. Ee, her şeyinizi yapıyorsunuz, tamam mı? Oturumunuzu açtıktan sonra izinler falan tıklıyorsunuz her şeyinize. Sonra buradan şuradaki altta gördüğünüz sabit hız da var ve insan var. İnsanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sabit hızda yaparsanız fark ediyor ve banlıyor sizi. İnsan yapıyorsunuz. Hızı fullüyorsunuz burada insan olduğu için. Hızı fullüyorsunuz arkadaşlar. Ve aktif süre falan son senkronize etmeyi de açıyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Aktif süre üç yüz yedi Yani üç yüz yedi dakika çalışıyor. Ama şöyle bir şeyimiz var. Reklam izleyerek iki yüz elli dakika daha arttırıyoruz bunu yani. Sınırsız gibi bir şey. Ama reklam izlemeniz zorunlu. Yani on beş saniye falan izliyorsunuz zaten. Pek bir sıkıntı olmuyor. Şimdi gözünün önünde size dönüştüreceğim. Bakın şimdi adım paranı size dönüştüreceğim. Hazır dönüştürmemiş. Ben size kanıtlı olarak göstereyim diye dönüştürmek istiyorum. Burada biraz beklememiz lazım burada. Ee, şunu yıldız yapalım. Daha çok versin arkadaşlar. Ben onu bir yıldız yapıp geliyorum. Reklam izleyeceğim yani, yanlış anlamayın. Reklam izleyip geleceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, reklamı izleyip geldim. Yani şey, hiçbir şey yapmadım, sadece reklam izledim. Şimdi nasıl izlediğimi göstereyim. Mesela enerjiniz bittiği zaman şurada bir enerji işareti çıkıyor, böyle şey işareti. Ona tıklıyorsunuz, reklamı izliyorsunuz. Bunu yıldızlı yapıyorsunuz ve daha çok size adım para veriyor. Şimdi bakın. Burada dönüştür diyorsunuz. Bir dakika, enerji yine mi şey oldu? Abicim çıldıracağım. Neyse bir daha reklam izleyelim. Ee, sesini kısalım. Hatta gözümün önünde reklam izleyelim. Bakın enerjiye tıkladım. Şimdi size reklam izletiyor arkadaşlar. Tabi on beş saniye falan izlemeniz gerekiyor, hemen reklamdan çıkmıyorsunuz. İzledikten sonra direkt yükseliyor orada. Şu enerji neden bitiyor dersiniz arkadaşlar. Ee, adım attığınızda enerjiniz bitiyor genellikle. O yüzden öyle yapmışlar. Ama reklam izleyerek yükseltiyorsunuz ve daha çok ikiye katlanarak veriyor, o yüzden. Normal bunu yıldızlı yapmadan yaparsanız yani daha az adım para veriyor size. O yüzden her zaman böyle yapın bence. iki üç reklam izliyorsunuz. Direkt zaten öyle oluyor.
Evet, şuradaki hemen işareti tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Bir dakika. Evet. Dönüştür diyorsunuz. Dönüştür derken bir daha reklam izliyor dönüştürmek için. <laughs> Uygulamanın yarısından çoğu reklam ama uygulamada bundan para kazanıyor işte. Yani yapacak mecbur bir şey yok. Adamlar da yani o kadar hediye falan veriyor yani size. O yüzden adamlar da kazansın diye reklam izletiyorlar mecbur. on beş saniye yani şeyimiz olmuyor. Bakın sıfır sıfır nokta altmış dokuz adım para kazandık. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakın gördüğünüz gibi iki seksen altı oldu. Ve bakın buradaki adım paraları görüyorsunuz. otuz yedi adım para falan. Ve ben bunu iki saat içinde yaptım. Şunu. Yani siz daha fazla yaparsınız, yaparsınız çünkü ben daha yeni başladım. Hatta bir saat falan oldu. bir saat içinde bu kadar yaptım yani çok iyi bence. Siz diyorsunuz ne alacaksın sen falan. Ben sizin cüzdan kodu alacağım.
yirmi T L'lik. Bence yani benim ihtiyacım var, o yüzden alıyorum. Siz biriktire biriktire istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar olsun. Ee, sorularınız varsa yoruma beklerim.
Son olarak davet kodumu bir daha göstermek istiyorum size. Evet, davet kodum bu. Bunu kopyalayarak gelebilirsiniz. Yani çok mutlu olurum. Hem sizin için de yarayışlı olur.
Benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.